Evet, bugün İsveç oturağı yapıyoruz. Öncelikle ipimizi arkadan alıyoruz. Camadan düğümümüz için ilk düğümümüzü atıyoruz. Daha sonra alttan bu şekilde görmüş olduğunuz gibi camadan düğümümüzü yapıyoruz. Daha sonrasında bacaklarımız arasından alıyoruz. Ve görmüş olduğunuz şekilde yukarıdan aşağı şekilde iplerimizi geçiriyoruz. Daha sonrasında sağ ucu bu aradan geçirerek tekrar bir camadan daha atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde İsveç oturağımız tamamlanmış oluyor.